Selamünaleyküm hanımlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben size mekik iğne oyası, çoğunluğu iğne oyası, arada mekik de var. 20 tane oyamı size göstermeye çalışacağım. Ekran resmi alıp model yapabilirsiniz. Şu şekilde bu mekik arası tığla yapıldı. Daha önceden yapmış olduğum oyalarım. Mekik bilenler. Daha önceden mekik de çektim ben. Bu da çıtı pıtı bir oya. İğne oyası. Böyle hafif isteyenlere. Bu da çok gösterişli bir oya. Çok tutulan, çok sevilen, çok gösterişli. Her şeye giden yıldız. Çok hoş, çok güzel. Beyaz namaz örtüsüne de yapabilirsiniz. Bütün yazmalara yapabilirsiniz. Şatavatlı, gösterişli bir oya. Evet. Bu da çok tatlı. Bu da çok güzel bir oya. Yaz geldi. Amigurumi çok yaptım, bayağı yaptım. Şimdi hafif hafif böyle iğne oyası gösterebilirim. Yaylaya çıktım. Size böyle iğne oyaları gösterebilirim. İstediğiniz aradaki modelden istediğiniz bir oya olursa onu çekebilirim. Şu oyayı gösterir misin diye rengiyle söylersiniz, yazarsınız. Bu da mum, yanan mum gibi, mum ışığı gibi bir oya. Bu da çok tatlı, çok güzel. Bir yazma üzerinde gösterebilirim arkadaşlar.
Bu da biraz önceki oyamın başka bir rengi. Bu renk de güzel oldu. Şöyle göstereyim istedim. Nasıl görünüyor bilmiyorum ama. Şu da çok çıtı pıtı. Çok tatlış bir oya. Bunların hangisini çektim bilemiyorum ama birkaçını çekip kanalımda var. Ama istediğiniz olursa da tekrar çekebilirim. Bu da mekik. Şurası tığ. Burası daha önce iğne oyasını bilmiyorken yapmıştım. Arasını iğne oyası yapardım. O zaman bilseydim ama şimdi de birleştirebilirim. Bu da çok güzel oluyor. Bu da farklı bir oya. Bu da çok güzel. Bu da çıtı pıtı. Bu da biraz önceki oyanın birine benziyormuş galiba. Şöyle göstereyim. Bu da çok kolay, güzel, kolaylıkla yapabileceğiniz bir oya. Sadece yapraktan oluşan.
Tek örtüye de yapılabilir. İçindeki renklere uydurup hangi yazmaya olsa yazmam da bu şekilde yapılabilecek bir oya. Fikir amaçlı. Bu da çok güzel. Bu da iki renkli yazmalar olur. Bazen içinde çok renk olmaz. Ona da rahatlıkla yapılabilecek. Bunu çektiydim galiba. Kanalımda olabilir. Bu da çok muhteşem bir oya. Çok güzel. Çok severek yapıyorum ve severek gösteriyorum arkadaşlar. Sevenlere gösteriyorum. Bu da çok güzel. Bundan yine yapayım ben. İstediğiniz bir model olursa rengiyle Instagram sayfama da ekran resmi alıp atabilirsiniz. Gösterebilirim. Çok güzel. Bunu ayırıp da örtüneyim ben ya. Kendim yaptım sonuçta. <laughs> Bu da çok çıtı pıtı. Böyle hafif sevenlere. Çok kolay. Ve çok çıtı pıtı. Sade renk. İki renk de olabilir ama sade renk. Çok güzel. Hepsi güzel. Ben seviyorum. Bu da biraz önceki mekikle yaptım. Tığla mekikle yaptım. Şurası tığ, şu çiçekleri mekik. Kendim de hatırlamış oldum oyalarımı. Bu da çok güzel. Bunu da çekebilirim. İsteyen olursa hangisini isterse çekerim. Ara ara iğne oyasından böyle çekip göstermek istiyorum.
Çocuklar için eğlenceli şeyler yaptım. Kanalımda çok video var. Bakmak isteyen olursa bu da namaz örtüsü. Şöyle sade yapraktan iğne oyası yeni öğrenmek isteyenler bu yaprağı yapınca iğne oyasını öğrenmiş oluyor. Sadece yapraktan çok da güzel oluyor. Bu da çıtı pıtı. Şöyle göstereyim. Model almak isteyene. Buna benzer birini göstermiştim galiba biraz önce, süpürge gibi. Şöyle göstereyim. Şu da çok güzel. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.